Unutur yanılırsak yar bağışlasın. Gönüllere rahmi rahmani işlesin. İnkar edeni rahmetinden dışlasın. Cennet-ü âlâ münafıkı neylesin? Firdevs nedir, Kevser nedir, bilen söylesin. Kevser'e nasip gerek budur gaile, Rahman'ı bilir isen nasip naile. Münafık taatiyle yaparken hile, Firdevs arzulanıyor, hesap neylesin? Hesap nedir, miktar nedir, bilen söylesin. Aşikar olanı görmek gönül işidir. Hakk'ın emrini tebliğ eden nebidir. Ona uymayan deli ya divanedir. Divane olan nadan kimlik neylesin? İsim nedir, cismin nedir, bilen söylesin. Cisminin hayalini umar geceden, Nebi'yi nazım eyler, düşer heceden. Divane olmuş viran, ağlar inceden, derman olmaz gönüle, takat neylesin? Takat nedir, hasat nedir, bilen söylesin. Miktar nedir, nereden bilecek kitapsız? Cehennem narı da değildir sebepsiz. İyilik edersen ecri var hesapsız. Gönülden veren tüccar kâr neylesin? Zarar nedir, kazanç nedir, bilen söylesin. Kazancını yüklemiş müflis sırtına, narı çağırır yazar o hesabına. Ecrini heder eder kibri adına, ticaret ziyandadır, simsar neylesin? Simsar nedir, gaddar nedir, bilen söylesin.
Aşkın sırrını bilen saklar kendine. Aşık olan hislenir, ağlar derdine. Hak yolunda canını aşkla verene, vakıf olmaz izana, vahdet neylesin? Vahdet nedir, avdet nedir, bilen söylesin. Dünya bir rüya, bilin, gölge misali. Gerçek olanı şimdi puslar ahali. Sır perdesi açılır, görür ahvali. Baki olan bilinmez, bariz neylesin? Bariz nedir, arız nedir, bilen söylesin. Can cananın aşkına neden mi yanar? İçin için ağlaşır, içine kanar. Ne can durur, ne candan alevlenir nar. Narı söndüremeyen saki neylesin? Saki nedir, vaki nedir, bilen söylesin. Biçare bırakmaz ki sebebi amil. Terk etmez hiç derdini, derdine hamil. İnkarı slogandır, tanır mı kamil? İçine düşmüş narın şamil neylesin? Kamil nedir, şamil nedir, bilen söylesin.